2006'ya kadar gidebiliriz. 2006 yılında bir firma demonte bir fuar sistemi istedi bizden. Benim babam minare ve cami ustası. Daha telefonla konuşurken kafamda bu tuğlanın atası katlanmayan versiyonu oluştu. Ve biz bunu yaptık. Fakat bir sorunla karşılaştık. Taşıma ve depolama sırasında ürün normal kurulu halinden daha fazla yer kaplıyordu. Sebebi de şu gördüğünüz erkek çıkıntılar aslında. Bu Lego'da da vardır. Fakat Lego'da parçalar küçük olduğu için torbaya istediğiniz yere atabilirsiniz. Bu fark edilmez. Ama ebatlar gerçek boyutlara yükseltildiği zaman bu ciddi bir şekilde problem olarak bize geri yansıyor. Daha büyük problemlerden bir tanesi de aslında taşıma ve depolama sırasında düzgün istiflenemediği için ve kurulur gibi üst üste kenetlenmediği için de rastgele konulduğu için de ürünün nakliyat hasarları inanılmaz fazlaydı. Biz onu 4 fuar falan kullandık o ürünü biz. 4. fuarda da artık hurdaya gönderdik. Ve hatta o zaman da demiştik biz neden bunun patentini almıyoruz? Çünkü bizim yaptığımızın o versiyonu da henüz yoktu. Biz bu projeden vazgeçtik. Dedik ki hani patentini almamıza gerek yok çünkü sıkıntısını gördük. Fakat 2010 yılında bu ürün tekrar beni dürtmeye başladı. Dedim ki ben bunu eğer katlayabilirsem, gerçekten bu sıkıntılarını giderirsek gerçekten güzel bir iş yapmış oluruz. 2010 yılında Ar-Ge çalışmalarımız başladı. Ve bugüne değin sürdü. Aslında geçen sene bitti Ar-Ge çalışmalarımız. Fakat ürünün tabii ki diğer yan ürünleriyle ilgili Ar-Ge çalışmaları tabii ki devam edecek ama temel ürünümüz bitmiş oldu. Düzinelerce, yani şu ana kadar herhalde 30-40 farklı teknikte katlamalı tuğla yaptık. Bunların içerisinde Ar-Ge hedeflerimizi en çok karşılayan bu ürün olduğu için artık buna karar verdik ve ilk defa da Buluş Fuarı'yla projemizi bir anlamda lanse etmiş olduk. Şimdi çağımızda nakliye, lojistik inanılmaz önemli. Artık birçok şey global transferlerle yapılıyor. Tabii nakliye sırasında ürünün ne kadar az yer kapladığı o kadar önemli. Şu anda çok büyük markalar bile artık yatakları vakumla sıkıştırıp o hacmi düşürmeye çalışıyorlar. Böyle bir çağda, böyle bir dönemden geçerken tuğlanın da katlanıyor olması ve katlandığı zaman 4 ila 10 kat arasında size bir taşıma sırası avantaj sağlıyor olması dünyada olmayan bir şey zaten. Bu katlanıyor olması bile bu ürünü zaten benzersiz kılıyor. Bu ne demek? 4 kat daha az kamyon demek.
İşte 4 kat az trafikte bu kamyonların trafiği daha az meşgul etmesi demek. Tabii emsal boyutlardaki ürünlerimizden de yaklaşık dansitesine göre 3 ila 5 kat arasında da ürünümüz hafif. Bu aynı zamanda da tonaj avantajı da sağlıyor. Bu en büyük avantaj, yani ürünümüzün teknik özelliğinden kaynaklı en büyük avantajı bu. Tabii ki bununla beraber ürün katlandığı için nakliyat hasarları sıfır. En büyük avantajımız bu. İkinci avantajımız, aslında avantajı saymakla bitmez ama ben çok özet geçeceğim. İkinci en büyük avantajımız ürünün molozu olmayan dünyada tek ürün oluyor olması. Tek yapı malzemesi ya da yapı elementi oluyor olması en büyük avantajlarımızdan bir tanesi. Çünkü ürünü tekrar tekrar defalarca kez yeniden kurabilirsiniz ve farklı şeyler yaparak da kurabilirsiniz. Yani bu şeye benziyor. İşte hücreleri, organları dokularına ayırıp, dokuları hücrelere ayırıp daha sonra onları bir araya getirmeye benziyor. Bizim tabii ki en büyük ürünümüzün avantajlarından bir tanesi benim tıp eğitimi almış olmamdan kaynaklı. Burada aslında biz çapraz bağları taklit ettik. Oradan ilham aldık. Bu gördüğünüz aslında dizimizin çapraz bağlarıdır. Vücudun en güçlü neredeyse bağları. Ve ürün o kadar enteresan bir ürün ki bir istiridye gibi ya da bir midye gibi kapandığı zaman midyeyi açamazsınız kapandığı zaman. Ancak içeriden bir kuvvet uygulanması lazım. Dolayısıyla bu ürün de zaten içeriden kuvvet almadığı için neredeyse bir midye nasıl kapanıyorsa o şekilde de kapanıp yan yana gelerek büyük koloniler oluşturabilirsiniz. Tabii ki ürünümüz tamamen geçme ve kenetlenme sistemine tabi bir ürün olduğu için de herhangi bir alet edevat kullanmanıza gerek yok. Artık harç kullanmıyorsunuz, yapıştırıcı kullanmıyorsunuz, çivi kullanmıyorsunuz, vida kullanmıyorsunuz. Bu özelliğinden dolayı da 7'den 70'e herkes bu ürünle dilediği şeyi yapabilir. Tabii ki kompleks yapılar var. Kompleks yapılarda hani artık bilgisayar oyunlarında da level level'dır ya. Yani burada da insanlar kendilerini yavaş yavaş geliştirerek çok kompleks yapıları yapabilirler. Örneğin bir ev yaptık iki katlı, izlediniz. Bu evi de çok rahatlıkla belirli birkaç denemeden sonra çok rahatlıkla yapabilirler. Bizim ürünün bir başka avantajı daha var. Ürünümüz full bütün parçalar demonte olduğu için her bir parça burada gördüğünüz gibi çıktığı için de ürün hasar gördüğü zaman hasar görmeyen parçaları daha sonra siz kullanabilirsiniz.
Dolayısıyla ürünün bakım onarımı da inanılmaz kolay. Yani şu anda artık çağımızda tünel kalıp sistemiyle yapılan yerlerde duvara vida bile yani matkapla bile delmekte zorlanıyoruz. Herhangi bir tablo asmaya kalktığımız zaman bu tabloyu, bu herhangi bir çerçeveyi asamıyoruz. Bizim ürünümüzde bunlar o kadar kolay ki. Artı onu yaptıktan sonra yer değiştirmek istediğiniz zaman o duvardaki hasarı gidermek için lokal bir tamirattan öte tamamen o duvarı yeniden boyatmanıza kadar giden zorlu bir süreç. Ürünümüzün en büyük avantajlarından bir tanesi de bu. Bu ürünü kurarken de, yaparken de, bakım ve onarımı sırasında da neredeyse sıfır pislik. Toz yok, çamur yok, leke yok, boya yok. Bunları da olduğu gibi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dünya daha farklı şeyleri, ürünleri vizyonuna koydu, projeksiyonuna koydu. En büyük şeylerden bir tanesi ahşap, geleceğin temel yapı malzemelerinden olacak. Çünkü ahşap sürdürülebilir ve yenilenebilir tek yapı malzemesi. Yani biz ağaç kesmeyelim diyoruz fakat dünyada gelişmiş ülkelerde özellikle endüstriyel ağaç üretimleri başladı. Aynen buğday eker gibi adam ağacı dikiyor ve zamanı geldiği zaman da kesip endüstriye katıyor. Bazı ülkelerde endüstriyel ağaç fazlası var. Biz ülke olarak henüz yeni geçtik. Ve Amerika'daki evlerin neredeyse %90'ı ahşap konstrüksiyon. Dolayısıyla oradaki insanlar ahşabı zaten biliyorlar. Bizim en büyük avantajımız zaten yurt dışı olacak ve yurt dışından müthiş talepler var bu ürüne. Zaten Türkiye'yi temsilen 3 patentten birisi olarak da 44. Cenevre Uluslararası Buluş Fuarı'na davet edildik. Ve orada artık uluslararası yatırımcıların da karşısına çıkmış olacağız böylelikle. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim özetle. Biz zaten üretim ve satışlarımızın %80'ini yurt dışı planlıyoruz. Hedefimiz bu. Başlangıçta %20'lik bir dilim de ağır ağır ilerleyecek. Çünkü ahşap malzeme konusunda yalan yanlış çok fazla bilgisi olan bir toplumuz. Zamanla, bunun için de bir zamana ihtiyaç olacaktır muhakkak. Fakat bilenler ürünü Çok hızlıca sahipleniyorlar ve hızlıca da almak istiyorlar. Biz de işte bir an evvel artık seri üretime girmek için hazırlıklarımızı yapıyoruz şu anda. En son, yani daha doğrusu Türkiye'de ilk defa düzenlenen, yani Türkiye'de ilk olan, dünyada yıllardır 44.süne işte biz gidiyoruz Cenevre'de. İstanbul Buluş Fuarı'na davet edildik. Türk Patent Enstitüsü'nün davetlisi olarak. Orada da bir altın madalya aldık. Bir tane de WIPO özel ödülü aldık. Ürün çok dikkat çekiyor. Çünkü ürünün dünyada benzeri zaten yok.